Selamlar P K X D seven kankalarım, brolarım, merhabalar, hoş geldiniz. Sizlere bugün çok güzel bir konuyla merhaba diyorum. Tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. Efendim biliyorsunuz Eymen Paşa'nın bir sürü gördüğünüz gibi saymakla bitmeyecek zırhları, evleri, şunları bunları var. Ben bunların bazılarını da itiraf ediyorum size ücretsiz aldım. Nasıl mı aldım? Size hemen göstereyim. Dostlarım Google'ın, evet bu Google'ın uygulaması. Şimdi baştan söyleyeyim. Ha unutmadan küçük bir ara veriyorum. Lütfen like atar mısınız? Çünkü like çok önemli bizim için. Yorumda yazarsanız sevinirim. Bu kısa aradan sonra hemen göstereyim size. Bu uygulama arkadaşlar Google'ın. Şöyle vereyim ben size. Evet. Bakın burada Google'ın, tamam mı? Ben yükledim. A, uygulamada Google'ın yok efendim virüsmüş, şuymuş, buymuş. Ben başa alayım. Tekrar görüntüsünü de bir saniye hemen başa alayım. Hı. Şöyle. Evet. Hı. Bakın Google ödüllü anketler. Aramaya Play Store'da Google, Google anket yazarsanız çıkıyor. Bu uygulamayı kuruyorsunuz sevgili dostlar. Uygulama, tekrar söylüyorum, Google'ın. Herhangi bir işte yorum atıyorsunuz, e, paylaştığım şeylerde ya virüs var mıdır? Arkadaş koskoca Google senin P K X D hesabına kalmadı. Lütfen yapmayın böyle şeyler. Ee, indirilme sayısı da üç milyonu geçmiş, dört milyona yaklaşıyor. Oh, pardon, yüz milyonu geçmiş. üf, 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 yüz milyonu geçmiş. Ben ilerleteyim. Kazandığım ödülleri de göstereyim. Bu uygulamada ne oluyor arkadaşlar? Bu uygulamayı velinizin ya da sizin telefonunuza kuruyorsunuz. Gün içerisinde size anketler gönderiyor. Bakın anketlerden şu anda on altı doksan iki lira kalmış. Bu anketlere cevap verdiğinizde size bakiye biriktiriyor. Bu bakiye ile Play Store'dan veya P K X D'den istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Şu anda eski görevlerim ve ödül geçmişim görüyorum. Bakayım dört yüz elli beş lira. dört yüz elli beş toplam ödül almışım arkadaşlar. Çeşitli, çeşitli anketler gönderiyor. Mesela mağazalar genelde BİM, A yüz bir anketleri çıkıyor. Mağazaya gittim. Ne zaman gittin? yirmi yedisine gidiyorum. Atıyorum bunları. Nasıl ödedin? Mağazaya gittiğimde alışveriş yaptım. Seçenekleri falan filan var. Seçiyorsunuz. O anketlere göre ödüller, para bakiyesi veriyor. Biriktirdiğiniz bu bakiyeleri Play Store'da, mağazalarda veya P K X D'de harcayabiliyorsunuz. Şimdiden güle güle harcayın, güle güle kullanın. Aklınızın kenarında olsun. Aklınızın kenarında olsun pardon tekrardan. Lütfen ama lütfen yorum yaparken virüs müydü şu muydu demeyin ve tekrar hatırlatıyorum. Like atmayı, bizleri desteklemeyi unutmayın. Sonraki videoda P K X D videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.